Merhaba güzel insan, muhteşem ötesi bir gün diliyorum. Evet, özbenliğimizi değiştirebiliriz. Bunu gerçekten istediğimizde nasıl mı? Kendimize odaklanarak, kendi yolumuzu temizleyerek, başkalarını suçlamayı bıraktıktan sonra yol almaya başlıyoruz gerçekten. Çünkü hayatımıza çektiğimiz olaylar ve kişiler bizimle, bilinçaltımızla alakalı. Herkes kendi alması gereken bilgiyi, farkındalığı oradan çıkararak yol alması gerekecektir. Evet, aktarılmış olumsuz duygular var tabii ki, onun için bununla yaşıyoruz. Çocukluğumuza gittiğimizde bunun farkına varacağız. Fakat kendimizle ilgilendiğimiz zaman iyileşebiliyoruz, şifalanıyoruz diyorum. Öpüyorum.